Masal der ki, bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken ben babamın beşiğini, ben annemin beşiğini, ben dedemin beşiğini, ben nenemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Masal böyle başlıyor. Masal diyor ki, burada bir terslik var. Ben nasıl dedemin beşiğini sallayabilirim, öyle değil mi? Bütün beşiklerimiz bizden daha küçükler tarafından sallanıyor. Masal burada ters bir şey var diyor. Bugün ters köşe bir etkinlikteyiz. Çocukların hakim olduğu bir etkinlik. Biz misafirleri gibi olacağız. O nedenle çok uzun tutmayacağım. Zaten çok fazla konuşuyoruz biz. Açıkçası şu anda insanlık olarak pek çok sorunumuz var. Gezegen, kaynaklar, insanlar arası ilişkiler, işte bildiğiniz pek çok sorunlu konu var. Pek çok sorunlu konuya çözüm üretmek durumunda kalıyoruz. Ve fakat şu ana kadar bildiğimiz şeylerle bu sorunları bu çözümleri üretemeyeceğimiz açık. Yaşamı seven, yaşamayı seven, eğlenmeyi bilen insanlara ihtiyacımız var. İhtiyacımız olan en temel şeyler gözlem yapmak, hevesli olmak ve umutlu olmak. Bunların hepsi de gani gani çocuklarda var. Ve tersine döndürmemiz gereken şey aslında kendi çocukluğumuzdan, kendi küçüklüğümüzden, onları temsil eden küçük insanlardan öğrenmek sanırım. Ve ben kendi adıma çocukları gözlerken verdiğim kararlardan biri çocuklara çocuk dememekti. Biz büyük insanlarız, onlar da küçük insanlar ve büyüyorlar. Umarım bugün hepimiz için bol bol zihin açıklığı yaşarız. Gözlem, heves ve umudumuzu biraz daha çoğaltırız. Elinize sağlık, çok teşekkür ederim.